Çünkü vefatı bile 280, doğumu 208 yani. Şu anda 40 yaşında falan yazmış olsa bile 1250 sene oluyor. Bu kitabı, onun çok kitapları var. Fezail Şehr Ramazan, Ramazan ayının faziletleri esende. Bakın senediyle zikrediyor. Bize İbn-i İdris, büyük muhaddis, ona bilir. O Hasan-ı Hüseyni Hazretleri, o Muhammedil, benim biraz gözlerim zor görüyor bu ışıklarda, bu beyaz. Merzemidir, Arzemi olabilir. O zattan naklediyor. O da Muhammed İbni Ali'den. Muhammed İbni Ali kim? Muhammedül Bakır Hazretleri, Ehl-i Beyt'in imamı. Onun babası İmam Zeynel Abidin. Rafa, o da merfuan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğunu naklediyor. Kale buyurdu. Men sallâ leyleten nisfı min Ramazan. Her kim Ramazan'ın 15. gecesi, yani bu gece. Ve leyleten nisfı min Şaban. Bir de Şaban'da 15. gecesi, Berat gecesi geçti. Mi'ete rekatin, 100 rekat namaz kılarsa. Yakra'u fîhâ bi kulü vallâhu elfe merra. Bu 100 rekatta 1000 kulüvallah okursa, bunun ortalaması neye geliyor? Her rekatta 10 kulüvallah okuyan tümünde 1000 kulüvallah okursa. İşte Efendi Hazretleri derdi, gecede bitiremeyen gündüzünden yardım alabilir. Gündüzü yarındır zaten. Lem yemut hatta yubeşşara bil cenneti. Bu kişiye rüyasında veya uyanıkken melekler gelmedikçe, cennetle müjdelenmedikçe, ey cennet ehli sana selam olsun diye müjdesini almadıkça ölmez. Ya bu ne demek ölmez? Yani ölmeden alıyor müjdeyi demek. Öldükten sonra zaten ahiretten kapı pencere açılıyor. Ölmeden cennetle müjdelenmek isteyen ha bir gayret, ha bir kuvvet, işte ayakta oturarak kör topal 1000 İhlas-ı Şerif ile 100 rekat kılana bu merfu hadis-i şerifte beyan ediyor. Yani şunu anlatmak istedim. Bu gece 100 rekat namazı var. Siz bari 20 rekat teravihe razı olun ha. 20 rekat teravih de kılmazsanız artık zararınız çok büyük. Bazıları da 40 rekat kılıyorduk çocukken diyorlarmış falan. Öyle de var yani tabii herkes kafayı şaşırtmış olabilir. Ama biz normal 20 rekat olarak bildik biliyoruz ama bu geceye özel teravih dışında nafile namaz var. 100 rekattir ve 1000 kulüvallah okuyan canını cehennemden satın aldı ve ölmeden cennetle müjdeleneceği kesinleşmiştir. Allah cümlemize ölmeden cennet ile tebşir eden melâke-i kiramı ehsen surette irsal eylesin şu mübarek 15. gece hürmetine. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi sellem.